Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir çark çevirme videosunda beraberiz. Yanımda Ali var, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar.
Bu aslında yeni, hemen ardından çekiyoruz ama siz bunu fark etmiyorsunuz değil mi kanka?
Aynen.
Çünkü bunlar bir hafta aralıklarla geliyor ve hemen geçiyoruz. Bunda kaç tane biliyor musun? 15 tane yine. Bastım. Şimdi.
Hadi bakalım.
Ne gelsin, dur, istek listesi. 2,5 milyon altın gelsin, şu Tsubasa'yı hemen alalım. Hadi. Hadi Tsubasa. Ali gelir mi lan? Hadi maske.
Hadi.
Aa, 61 elmas. 740 bin altın. Hadi. Hadi. Dursana be. Durmadı. Neyse bu da iyidir değil mi kanka? Çok az kar ettik.
İdare eder.
Çok az kar ettik. Bir tane daha hemen o zaman. İkincisi bu da. Evet. Ne gelsin biliyor musun? Ya 2 milyon altın diyeceğim de bence gelmeyecek kanka, sence?
Aynen gelmez ya.
Dur lan. Dur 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 dur. Yavaşla oğlum. Kupa. Hayır, kupa gelsin. Gel kupa, gel gel gel. Bu sefer de sana bir şey diyeyim mi? Elmas yapacağız galiba, elmas açılımı.
Aynen. Geçen para oldu.
İnşallah öyle bir şey olmaz Ali. Oğlum biraz şu farklı şeyler. Maske gelsin ya. Ali biraz yavaş çevirdim. 380 bin iyi mi? İyidir. Hani 200 bine.
İyi iyi.
İyi iyi. 200 bine daha iyi en azından bir bütçe. Dur ama durdu. Nasıl şu anda sence? Şu ana kadar? Bence orta.
Fena değil.
Orta.
Aynen. Az az kar ettik.
Aynen. Şimdi bu senin şansına gelsin. Basayım mı?
Bas.
Oğlum çevireceğim ya. Şunu hatırlat da kanka. Hep basayım diyorum.
Ha, aynen.
O diğer oyunlardan alışkanlık olmuş ya. Hadi dur.
Gölge.
Lütfen dur ya. Maske neden durmuyor ya?
Ah be.
Yeter artık ama paradan.
Tsubasa'ya para geldi mi yeterince?
Ne?
Tsubasa'ya para geldi mi?
500 bin sonra geliyor. Abi Tsubasa gelsin de hani şey de gelsin, anladın mı?
Ama başka şeyler de geldi.
Ali bu kaçıncı çark oldu ya? Dur dur dur, çok güzel, dur, bunda dur, bunda dur, dur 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 dur. Hayır, hack oldu. Hile oldu, gördün mü? Heh, halsiz devam edeceğiz artık. Ali bir yere gitti geldi işte, tamam. Orada bir hile oldu var ya, orada bir hile hissettim sanki. Çevirdim. Çevirdim. 50 elmasla hiçbir şey yapamıyoruz. Kar edemiyoruz. Ama hep altın nedir ya? Tsubasa birikti mi? Birikti galiba. Hoş geldin Tsubasa şimdiden. Biz çarklarımıza devam ediyoruz Tsubasa. Çevirdim.
79 elmas. Elmas gelsin. Bir şey diyeyim. Bunda bir şey var da neyse. Bunda bir şey var ama neyse. Oğlum hiç bakmayacağım buna. Hiç istek istek yok. Hiç yok. Bir Batman maskesi gelsin. 710 bin altında dur bari ya. 710 bin altında dur bari. Köpek misin ya? Ya bu kadar da olmaz ki ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Çevir abi ya. Hiç. Hiç yani. Yine mi altın? Bir de 200 bin yine. Bu ne abi, geç ya. Ben bıktım altın gelmesinden. Oyun bıkmadı. Çevir. Sinirli çevirdim. Sola doğru çevirdim. Yine mi altın ya? Ya yeter ya. Cidden yeter ya. Bu ne? Bu ne ya? Al sana bu kadar çeviriliyor işte bu. Çevirdim. 280 bin altın yine. Burada bitirelim o zaman gençler. Hani tam oldu mu emin değilim. Ama yapacak bir şey yok hani. Dur bir tane daha çevirelim, böyle öyle bitirelim. Oba çevirdim. Çevirdim. Ve 78 kupa değil yine para. Yine para ya. Of yine para ya. İyi, burada bitirelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Devam ediyoruz gençler, ikinci bölümün birazdan daha demin az açmışım değil mi Ali?
Aynen. Az olmuş.
Şimdi yine açacağım. Ali de geldi bu sefer, Ali'yi de aldım. Şimdi yine açacağım. Hemen ona 3 tane daha ekleyeceğiz. Şu bir. Hızlıca hemen. 620 bin 300 binden daha iyidir her zaman. Bak ama gelmesin ya.
Hadi be.
Artık yeter ya. Kıldım arkadaş. Gına geldi. Bir tane daha. Hızlıca. Çevirdim. Ve lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen ya.
Hadi be. Neyse.
2.
Biraz kar ettik.
Son bir tane daha.
Bu da artık hiç buna bakmayacağım. Bu hızlı çevirdim, hiç buna bakamayacağım. Zaten hani paradan başka gelmeyecek bir şey yine. Bak bak Ali, görüyor musun? Bak tam şeye değecekken değmiyor.
Heh.
Ayarlamışlar hani galiba herhalde. Neyse, bu videoyu zaten daha demin bitirdim. Bir daha bitireyim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay, değil mi Ali?
Aynen.